Merhabalar, ben Cansu Gürdil, remax Cadde Ofisi'nden. Şu anda Kalamış Parkı'ndayız. Bugün sizlerle en çok merak edilen sorulardan birini yine konuşacağız. Ee, bu konulardan birisi projeden, yani inşaattan daire satışı nasıl yapılır, nelere dikkat etmeliyiz, ee, nasıl kendimizi e, güvence altına alırız, hangi projeleri tercih etmeliyiz veya aldığımız dairenin e, koşullarını nasıl belirleriz gibi gibi konular konuşacağız. Öncelikle e, alacağınız bölgede araştırmanızı çalışan müteahhitin işlerine bakarak veya e, projenin teslim tarihini, e, arsanın sahibi olup olmadığına, kentsel dönüşüm projesi olup olmadığı gibi konulara öncelikle bakmak gerekiyor tabii ki de. İnşaat başladığında, e, ben de inşaat mühendisi olduğum için süreçleri e, anlatacağım sırayla. E, normalde e, inşaat ruhsatı aldığımızda tapu müdürlüğüne gidip inşaat sahibi kat irtifakını oluşturup tüm daireleri, tüm hak sahiplerinin dairelerine tapu e, çıkarabiliyor. Bu şekilde olduğunda tapuyla e, satın aldığınızda direkt tapu dairesinden satış veya e, dairenin tapusu çıkmış ama e, devrini işte taksitli ben ödeyeceğim deyip e, tapusunu e, iskana doğru almak isteyen ve öncesinde noterden satış yaparak gerçekleştirilen, hani noter satışı sözleşmesiyle gerçekleştirilen olmak üzere iki yol var projeden daire alırken. Şimdi e, burada birinci seçeneğe gelelim. Eğer peşin fiyatı alıyorsanız ve avantajlı bir fiyattan alıyorsanız, normalde o bölgede e, ortalama bitmiş bir daire altı milyon yedi milyon bandındaysa ve siz inşaat projesinden eğer ki e, dört milyona beş milyona gibi rakamlarla peşin fiyatına daire alıyorsanız orada gerçekten bir avantaj doğuyor ve peşin para verip direkt tapuyu üzerinize aldığınızda daha garanti bir yöntem oluyor. Tabii bunu yapsanız bile, böyle de daire sattık. Bunu yapsanız bile mutlaka bir şartname, teknik şartname, noterden bir satış, yani tamamen bina tamamlandığında size ne teslim edileceğine dair maddeleri tek tek ayrıntılı şekilde yazılı olan ve tüm işte armatürlerden tutun kombisine, pencerelerinin markasına, seramiklerine kadar her şeyi belirten bir noter sözleşmesi de olması gerekiyor. Bunu da müteahhitle aranızda yine e, imzalıyorsunuz noter huzurunda. Bu da sizi tabii ki de garantiye alıyor.
Ee, onun dışında direkt e, tapuyu vermiyorum ama e, noter satışı sözleşme yapmak istiyorum dediğinde müteahhit ya da siz öyle almak istediğinizde taksitli bir durum olduğunda yine e, satış vaadi sözleşmesinde de tüm maddeleri detaylarıyla açıklayarak, hani babanızın oğlu bile olsa açıklayarak yazmak gerekiyor. Çünkü e, günümüzde yaklaşık yani on beş yirmi senedir büyüklerimizden ya da eşimizden, dostumuzdan duyduğumuz hep böyle hikayeler var. Ee, tabii ki de bu durumda müteahhiti de araştırmak gerekiyor. Kimdir, nedir, kaç tane proje yapmış, hani bitirebilmiş mi bu projeleri gibi. Ee, onun dışında e, bu sözleşmeye bütün yine maddeleri ekliyorsunuz. E, ekliyor. Bir avukat eşliğinde olması tabii daha e, avantajlı olur. Ben hani gayrimenkul danışmanı olarak e, genelde e, iki tarafı da koruyacak maddeler ekliyorum. İşte e, diyelim ki inşaat süresi Ekim iki bin yirmi üçte teslim. Eğer ki Ekim iki bin yirmi üçte o daireler teslim olmazsa nasıl bir cezai şart konacak veya bununla ilgili bir kira yardımı olacak mı? Bu gibi maddeleri de eklemek gerekiyor tabii ki de. Bunların yanı sıra diğer konu da şu, arsa sahibi müteahhit mi yoksa bir kentsel dönüşüm projesi mi? Eğer bir kentsel dönüşüm veya bir sürü, yani birkaç arsa sahibinin birleştiği bir daire, bir e, binayı yapıyorsa müteahhit, arsa sahiplerinin de bu konuda izni olup olmadığını daireyi satın alan kişilerin mutlaka araştırması gerekiyor. Yani bundan beş altı sene önce mesela bir tanıdığımın e, müteahhite taahhüt vererek işte e, burayı e, burada işte daire yapın, teslim edin şeklinde bir karşılıklı anlaşmayla oluşturulmuş bir sözleşmeden daha dairenin e, temeli atılmadan bir sürü daireyi satmaya başladığı mesela öğreniliyor arsa sahibi tarafından ve bu e, feshediliyor. Hani gidiliyor işte e, mahkemeye başvuruyor arsa sahipleri, burada bizim hak sahibiyiz, işte sözleşmemiz var diye e, itiraz oluyor. Mahkeme senelerce sürüyor, arsa sahipleri hakkını alıyor vesaire ama bunlar çok uğraştırıyor tabii ki de. Bu yüzden mutlaka e, güvenilir bir müteahhitten almanız çok önemli. Aynı zamanda hani gayrimenkul danışmanı da eğer ki bu sektörün içindeyse ve o, o kişiyi gerçekten tanıyorsa, o kişinin referanslarını, e, ondan sonra devlete verdiği e, teminat mektuplarını, işte o kişinin gayrimenkullerini vesaire biliyorsa bu konuda yine size yardımcı olacaktır. Ama tabii ki de e, noterli satış sözleşmelerinde mutlaka bir avukata bu sözleşmeler gösterilmelidir. Hani biz de e, ben de bu aşamada daire sattım e, ve hani iki tarafa da koruyacak şekilde maddeler ekledim. Çünkü bunun sebebi yarın bir gün bir tarafın isteği farklı olduğunda öbürü de onunla uyum sağlaması gerekiyor. Çünkü inşaat hani tek taraflı ben e, şunu istemiyorum dediğinde öbürünü de kitleyen bir şey olduğu için hani tamamen mutabık kalınması gerekiyor.
E, böyle durumlarda hani dediğim gibi tapuyu alıyorsanız bile mutlaka içerisinde hangi malzeme kullanılacak şartname olması gerekiyor. Hani tapunun yanında. Çünkü aldığınız tapu sadece e, oradaki arsadan pay da olabiliyor. Yani binayı bitirmediği sürece yine bir anlamı yok o verdiğiniz paranın. Hani e, ikinci koşulda da e, satış vaadi sözleşmesiyle satıldığında da yine tapu tarihinin ne zaman alınacağı, işte bunun yanında iskanın ne zaman çıkacağı gibi gibi e, durumlarında belirtilmesi gerekiyor. Tarih, gün olarak işte yine e, ödenecek ödeme koşulları, işte şu tarihte şu kadar ödenecek gibi e, bunların da belirtilmesi gerekiyor. Tapu e, teslim olana kadar e, alan kişiler o ödemeleri yapıyor. Sonrasında tapu mesela diyelim e, tapu iskan aşamasında teslim edildi diyelim. O zamana kadar ödemelerinin birçoğu yapılmış. Ona göre e, geçiş sağlanıyor. Hani yine haklarını koruyabilmesi için tapusu olsa da olmasa da orada bir şartname olması gerekiyor. E, durum bu. E, büyük şirketlerle aldığınızda genelde işte ismi bilinen markalardan aldığınızda daire fiyatları çok yüksek. Ama eğer ki bir bölgede atıyorum beş altı milyon aralığında satılıyorsa kabası bitmiş bir daire, dört milyon bandında bir inşaattan satış varsa bu makul bir değer. Ama size öyle bir bölgede iki milyona size daire veriyorum diye satan birisi varsa burada kafanıza soru işareti olması gerekiyor. Zaten hani millet olarak en büyük problemimiz hani emlakçıya da aynı şekilde düşünülüyor. Emlakçıya da az para vereyim, işte mahallemdeki emlakçı olsun ya da e, ne bileyim çok e, bilinen bir marka olmasın, Remax gibi. Yani ben şahsen Remax'te olduğum için en büyük ön yargı e, insanlar işte siz markasınız tabii çok fazla komisyon alıyorsunuz gibi söylemler oluyor. Aslında e, alakasız, hani büyük şirketlerde de e, büyük hani e, küçük inşaatlarda da büyük inşaatlarda da aslında kişinin aslı hani o e, performansı gösterecek kişiye odaklanmak gerekiyor daha ziyade. Hani e, paralardan e, büyük veya küçük paraları düşünmek yerine hani gerçekten güvenilir bir kurumla çalışıp e, bir tık fazlasını belki olması gereken miktarı hani e, burada çünkü şöyle durumlar da oluyor. Hani e, güvenilmez bir inşaat şirketine atıyorum iki milyon aldığınız bir daire var ama e, her şeyini teminatını göstermiş dört milyona satan bir müteahhit var mesela. E, bölgede de beş milyon. E, bununla ikisi aynı kefeye konuluyor. E, burada da büyük bir fırsat kaçırmış olabiliyorsunuz. Yani şöyle bir örnek vereyim. E, iki ay önce X bir rakama sattığım bir daire söz konusu mesela. Şu anda e, o X'i bir buçuk katına tamam, e, yani o bölgedeki satışlar ortalama bir buçuk katında gidiyor bölge fiyat ortalamasında. Bunun sebebi tamamen inşaat birim faaliyet, birim maliyet fiyatlarının artmasından ötürü.
Ee, aynı şekilde hani biz danışmanlar için de aynısı geçerli. Eğer bir emlak ofisi size sizden para almayacağım, sizin evinizi satacağım ama para almayacağım diyorsa ya üstüne rakam koyuyordur ya da e, karşı taraftan hani fazlasıyla alıyordur. Yani bir şeyde aslında kurnazlık yapmaya çalışırken tamamen e, farklı şekilde arka planda e, yanlış şekilde kandırılıyor olabilirsiniz. Hani o yüzden çok uygun veriyorlar. İşte beş yüz binden bir milyondan daire veriyorlar. Burada normalde iki buçuk üç milyon. Hadi gelin buradan birkaç tane daire alalım gibi gibi e, örnekler olursa bilin ki orada bir problem var. E, durum bu. E, güneşli bir gün. Sahilde hava çok güzel. E, biz de Bağdat Caddesi'nde ofisimiz. E, remax Cadde. Hemen e, Caddebostan Kültür Merkezi'nin ön binasındayız. E, merak ettiğiniz soru olursa mutlaka videonun altına yorum olarak ekleyin. E, dilim döndüğünce yardımcı olmaya çalışırım. E, onun dışında gayrimenkul hakkında merak ettiğiniz ya da bilgi almak istediğiniz bir konu olursa mutlaka beni arayabilirsiniz. Ofise de her zaman bütün gayrimenkul işleriniz için kahve içmeye, çay içmeye beklerim. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.